Kızım, ben emekli olmaya karar verdim.
Babacığım ama sen daha emekli olmak için çok gençsin.
Kızım, zaten gençken emekli olunur. Her tarafın tutmazken, şeker hastasıyken, tansiyonun varken emekli olmuşsun ne işe yarar? İnsan gençken gezip tozar.
Peki bu işler için neden rüyamı düşünmüyorsun?
Ya rüyamla ilgili başka planlarım var. Hem ya biz niye konuşuyoruz? Hadi çıkıp yemekte konuşuruz bunları. Kalk.
Yalnız şey babacığım, Nurhan'la bir plan yapmıştık, onu bekliyorum ben.
Plan mı?
Evet, yani o da neredeyse gelmek üzeredir.
Şirkete.
Evet babacığım, yani artık tanıştığınıza göre buraya gelebilir diye düşündüm. Yani yoksa bir mahsuru mu var?
Yok tabii. Yok. Niye olsun?
Ya hanımefendi rica etsem biraz acele edebilir misiniz ya? Bakın geç kalmaktan nefret ederim ve şu anda tam tamına iki dakika geç kalmış durumdayım.
Buyurun ziyaretçi kartınız. Turnikeleri okutup geçebilirsiniz.
Eh, teşekkür ederim. Allah Allah ya. İki saatte bir kartı veremedi. Allah Allah. Hanımefendi bakar mısınız? Bu kimlik... Hanımefendi. E, nereye gitti bu şimdi? Oo! Ya şuraya bak, beş dakika oldu ya. Turnikeler yüzünden geçemiyorum. Kemal Bey küplere binmiştir şimdi. Bir dakika oğlum Nurhan, sen kayıt yaptırmadın mı? Ee, yürü Nurhan. Tamam. Şuraya bak, adam turnikeden attı. Yürü yürü, yakalayalım şunu. Ee, hangisi? Çok geç kaldım ya. Dur, kaçma, gel buraya. Hadi merdivenlere gidelim. Çok çok. Ya adama bak ya, deli midir nedir ya? Asansöre dur kaçma diyor. <laughs> Allah Allah. Acele et Kemal Bey, canımızı okur.
Para hazır Kemal Bey.
Teşekkür ederim. Çıkabilirsin.
Babacığım, bu para ne için?
Kızım, yeni bir antika araba buldum koleksiyon için. Bilirsin eskisini Nurhan patlattıydı. <laughs>
Babacığım, biz o konuyu kapatmıştık. Ya Nurhan sana çok büyük bir iyilik yaptı. Ya sen arabanın içindeyken patlasaydın ne olacaktı? Hani sen de dahil kimse yakıt kaçağı olduğunu bilmiyormuş.
Tabii, tabii öyle.
Babacığım, bak ne olur Nurhan buraya geldiğinde onu utandıracak şeyler söyleme, olur mu?
Kızım, o utanılacak bir şey yapmazsa ben onu utandıracak lafı niye söyleyeyim?
Baba.
Ya Kemal Bey'in odası neredeydi ya? Ay Biricik'i arayayım da yanlış bir odaya girmeyelim. Telefonum neredeydi benim?
Abi, abi orada.
Pardon beyefendi, bakar mısınız?
Bana mı dediniz?
Evet, size dedim. Ne işiniz var Kemal Bey'in odasının önünde?
Kendisini ziyaret edeceğim. Allah Allah. Bak silah çekiyor.
Lan ne oluyor orada?
Abi ne yaptın?
Abi silah çıkarıyor zannettim, ne bileyim ben.
Ah be abi.
Lan ne oluyor burada?
Aa Nurhan! Nurhan hayatım iyi misin?
Turnikelerden atlayıp izinsizce odamıza girmeye çalışıyordu Kemal Bey. Zor durdurduk efendim.
Ha siz ne diyorsunuz, o Kemal Bey'in damadı olur mu öyle şey?
Ee, yok canım, o kadar da değil, kızımın arkadaşı işte. Kızım dokunma, kaçağı maçağı olur, seni de çarpar.
Canım ya.
Nurhan, iyi misin?
Ay Nurhan bir şey yapmalı.
Nurhan!
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.